Tercih rehberinden yeniden merhaba. Milyonlarca öğrencinin ve ailelerinin gündeminde üniversite tercihleri ve meslek seçimleri yer alıyor. Ön lisans, lisans düzeyinde ve özel yetenekli programları kabul alacak, öğrenci kabul edecek olan bölümlere bir milyon altmış bir bin altı yüz seksen altı öğrenci yerleşebilecek. Tercih listeleri yirmi yedi Temmuz ve beş Ağustos arasında Ö S Y M'nin internet sitesine iletilebilecek. Bu noktada doğru tercihin önemi ortaya çıkıyor. Bugünkü bölümümüzde mühendislik bölümleri özelinde konuşacağız. Çok değerli bir konuğumuz bizimle Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor Sayın Nevcihan Duru aramızda. Hoş geldiniz canlı yayınımıza.
Hoş bulduk.
Ee, şimdi öncelikle tabii bu süreç sizin için de çok e, hareketli geçiyordur diye düşünüyorum.
Evet.
Öğrenciler araştırma yapıyor, bolca soruyla size geliyorlardır.
Kesinlikle.
Üniversitenizde e, nasıl geçiriyorsunuz bu süreci?
Ee, şu anda bizim de üniversitemizde tabii ki büyük bir hareketlilik var bu anlamda. Öğrenciler ve velileri e, kabul ediyoruz. Tanıtım masalarımız e, kurulmuş durumda geçen haftadan bu yana ve iki hafta daha devam edecek. E, o nedenle hummalı ve güzel bir e, koşturmaca var. Üniversitede herkes çok e, severek ve canla başla çalışıyor. Öğrenciler çok meraklı, veliler aynı şekilde. E, bu masalarda öğrencilere ve velilerine ilgililer tarafından ve bizler tarafından bilgi veriliyor. Üniversiteyi gezmelerini sağlıyoruz. E, bazısı çok ayrıntılı bilgilere ihtiyaç duyuyor, bazısı çok ilgili, bazısı e, sadece te- tek başına geliyor, bazısı velileriyle birlikte. Bu şekilde bir tanıtım süreci içindeyiz. E, memnunuz ve hareketlilik herhalde iki hafta daha devam edecek, belki daha da hızlanarak.
Evet, şimdi öğrenciler tabii araştırma yapıyorlar. Biz akademik kadroyu da araştırmalarını öneriyoruz. Ama öncelikle fakültenizin dekanı olarak sizin özgeçmişinizi sizden dinleyebilir miyiz kısaca?
Evet, ben e, geçen sene Kocaeli Üniversitesi'nden emekli olup e, burada kurucu dekan olarak göreve başladım Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi'nde. E, Devlet Üniversitesi'nde aslında otuz üç yıllık bir e, deneyimim ve geçmişim var. Bunun yirmi yedi yılı bilgisayar mühendisliğindedir. E, bilgisayar mühendisliğinin kuruculuğunu ve ondan sonraki eğitim dönemini kapsayan yirmi yedi yıllık bir akademik hayatım e, oldu. Bu tecrübelerimi geçen yılın Eylül ayından itibaren Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi'nin Mühendislik Fakültesine aktarmak üzere şu anda buradayım.
Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi Mühendislik Fakültesi'nin iki bölümü var. E, yalnız e, bundan sonra diğer bölümlerle ilgili e, kabuller yavaştan e, artarak e, gelecek. Endüstri Mühendisliği örneğin kabul aldı. E, önümüzdeki Eylül'de, iki bin yirmi üçün Eylül'ünde muhtemelen e, onunla ilgili öğrenci alımlarımız da olacak. Hali hazırda bilgisayar mühendisliği ve yazılım mühendisliği bölümlerimiz var. Geçen sene bilgisayar mühendisliği ilk öğrencilerini almıştı. E, dolayısıyla bu Eylül'de hem birinci ve hem de ikinci sınıflarımız olacak bilgisayar mühendisliğinde. Yazılım mühendisliği ise e, birinci sınıfa başlayacak. Yani
Şimdi tercih yapacak olan öğrenciler ilk öğrencileriniz olacak.
yazılım mühendisliği için ilk öğrencilerimiz, bilgisayar mühendisliği için ikinci sene olmuş olacak.
İkisi genelde hocam böyle karıştırılıyor. Biraz kafa karışıklığı yaratıyor açıkçası. Biraz farklarını sizden dinleyelim mi? Bilgisayar mühendisliği ile yazılım mühendisliği.
Evet, şimdi onu bize e, tanıtımlar için bazen üniversitelerin e, farklı illere gittiği durumlar da oluyor. Ben de birkaç üniversite e, tanıtımında bulunmuştum. E, burada öğrencilerden çokça gelen bir soru bu, arasındaki farkı ve daha çok sanki yazılım mühendisliğine daha öğrencilerin e, şeyi var, meyli var. Farkı nedir diye soruyorlar. E, aslında temel fark bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliğinin e, içerdiği konuları içermekle birlikte e, artı olarak donanımsal dersler de içerir. Müfredatında işte elektrik, elektronik, mikro işlemciler, e, embedded sistemler gibi donanımla ilgili dersleri de içeren, esasında bana göre yazılım mühendisliğini bir anlamda kapsayan bir mühendislik dalıdır. Yazılım mühendisliğinde ise yazılım geliştirme ile ilgili süreçler, işte yazılımın kalitesi testi, dokümantasyonu geliştirilmesi gibi aslında bilgisayar mühendisliğinde de görülen derslerin daha ayrıntılı olarak ele alındığını biliyoruz. İlk iki yıl hemen hemen ortak ve birbirine çok benzerdir. Ondan sonra birazcık ayrışmalar başlar. Yani bu iki disiplin arasında.
Peki çalışma alanı olarak bilgisayar mühendisliğinin daha geniş çalışma alanı olduğunu da böylelikle söyleyebilir miyiz?
Yani şöyle, bizim aslında ülkemizde bilgisayar mühendislerinin de daha çok yaptığı şey yazılım olduğu için e, yani bilgisayar mühendislerinin e, örneğin fabrikalarda işte otomasyon gibi ya da işte e, sistem kontrolü gibi e, konularda fabrikaların otomasyon sistemlerinde iş yapabilmeleri örneğin daha olasıdır. Ama bizim Türkiye'de genel olarak görülen şey, bilgisayar mühendisi de mezun etseniz daha çok büyük alan derseniz yazılım mühendisliği ile ilgili geliştirmeler oluyor.
Dolayısıyla bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliğinin biraz belki kapsayıcısı olmakla birlikte mezunlarının büyük oranda yazılım geliştirmeyle ilgili olduklarını görüyoruz piyasada.
Evet, peki mezunlarınız kendi aralarında nasıl farklılaşabilirler? Mesela siz diplomanın yanında araştırmalarım arasında bulunuyor ki farklı sertifikalar da veriyorsunuz.
Evet.
Ee, öğrenciler yani rekabette aslında öne geçebilmek için mühendisler arasında hangi donanımlarla sizce kendilerini yetiştirmeli ve mezun olmalılar?
Şimdi e, aslında tabii şöyle, biz aynı dersleri bütün öğrencilere aynı şekilde veriyoruz. Bazı öğrenciler çok sivriliyor. Yani senelerdir gördüğümüz bu. Şimdi aynı şeyi veriyoruz, alıcılar aynı ama bazıları fark yaratıyor. Şimdi bazı öğrencilerin mesela kendi özel ilgileri olmakla birlikte piyasayla okurken içli dışlı olduklarını görüyoruz. Yani stajı esnasında ya da part-time çalışma gibi kendi alanını belirleyip de hedefini e, hedefine uygun yerlerde part-time çalışma yapan öğrenciler bir yandan eğer şu dengeyi tutturabilirlerse aslında derslerini aksatmadan piyasayla içli dışlı olmanın avantajını kullanabilirlerse onlar çok iyi bir mühendis oluyorlar. Ancak bu denge eğer gerçekten iş hayatına böyle bir şekilde girip de o tarafla ilgili yoğunluktan dolayı derslerini e, ve okul hayatını e, ihmal ederlerse burada tabii tersi oluyor. Ama bana göre e, okurken bir şekilde sektörün içinde olabilmek öğrenciye fark yaratan bir şey. Burada da rutin işlerden ziyade kendi hedefleri doğrultusunda bir projenin içinde olurlarsa, sektörde herhangi buna uygun bir e, firmada part-time çalışmayı sürdürebilirlerse, ancak derslerini aksatmadan, bunu her zaman hep öğrencilerimizle de söylerim, bu öğrenciler gerçekten fark yaratıyorlar. Yani dersin dışında e, daha mezun olmadan sektörün ihtiyaçlarını, doğrultusunu, çalışma hayatının nasıl olduğunu gören öğrenci zaten bir şekilde biraz hazır, diplomasını eline aldığında aslında hazır olmuş oluyor. E, o nedenle de fark yaratıyor.
Üniversitelerin burada sunduğu sektörel işbirliklerinin de önemini anlıyoruz aslında. Sizin üniversitenizde var mı bu şekilde sanayi kuruluşlarıyla veya farklı kuruluşlarla işbirliği halinde olduğunuz projeler?
Şimdi tabii üniversitemizin, bizim Kocaeli Sağlık Teknoloji Üniversitesi zaten adından da belli, hem sağlık hem teknoloji tarafı var. Ee, sağlıkla ilgili tarafı, e, ondan da bir iki şeyden bahsedeyim isterseniz.
Tabii ki.
Ben Mühendislik Fakültesi dekanı olmakla birlikte Eczacılık, Diş Hekimliği, e, Sağlık Bilimleri Fakültesi gibi aslında çok güçlü bir sağlık tarafı var. E, Zaten aslında şöyle, Avrupa Meslek Yüksekokulu denilen bir, bir yüksekokul var ki İstanbul'da bu on bir yıllık geçmişi olan bir yüksekokul ve pek çok sağlık ara elemanı yetiştiriyor. Ee, dolayısıyla sağlık tarafının e, şeyle hastanelerle olan işbirliği çok fazla e, ve olmak da zorunda zaten. E, yani İstanbul'da ve İzmit'teki, Kocaeli'de de diyelim daha doğrusu e, birçok sağlık e, kurumuyla e, işbirlikleri var. Bizim mühendislik fakültesi olarak da e, özellikle bizim hoca kadromuz, ben ve diğer hocalarımızın e, hepsi e, bir şekilde projelerin içinde olmuş, sektörle çok işbirliği içinde olan hocalar. Dolayısıyla biz sektörü biliyoruz, neyi istediklerini biliyoruz, gidişatı biliyoruz, trendi biliyoruz. E, şu anda hangi alanlarda projelerin daha iyi e, kabul alabileceğini ya da ne tip projelerin desteklenebileceğini biliyoruz. O anlamda hem sağlık tarafı hem teknoloji tarafı gerçekten e, işbirliği konusunda çok güçlüyüz.
Evet, daha önceki programlarımızda Mütevelli Heyet Başkanımızı da ağırlamıştık. Kendisinin de okulu kurarken sağlık ve teknolojinin birlikte olmazsa olmaz olduğunu dinlemiştik kendisinden ve uygulamaya çok önem veren bir okulsunuz.
Evet. Evet.
Sizin de kendiniz yapay zekayla da zaten ilgilisiniz, uzmanlık alanınız.
Hı hı.
Peki burada sağlıkla olan işbirliğiniz de var mı? Bunun kullanımıyla ilgili projeler üretiyor musunuz?
Tabii benim zaten aslında e, yani emekli olmadan önce bulunduğum üniversitedeki pek çok e, yani kırka yakın yüksek lisans ve doktora öğrencisi e, yetiştirmişimdir. Halen de var üzerimde birlikte çalıştığımız. E, benim özellikle doktora çalışmalarında e, sağlıkla ilgili bir probleme e, yapay zeka ile bir çözüm üretmek benim çok e, şeydir, önem verdiğim bir konudur. Hani doktora çalışmalarının uygulamalı olması ve sağlığa e, hitap etmesi, oradaki bir problemi çözmesini çok önemserim. E, bu anlamda e, bitirdiğimiz doktora çalışmaları var, hali hazırda devam eden başka üniversitelerle e, yaptığımız çalışmalar var. E, şu anda en son mesela bir tanesinden bahsedebilirim isterseniz.
Tabii ki.
E, başka üniversitelerden bir e, beyin cerrahı hocamızla birlikte e, beyin ameliyatlarında tümöre giden e, yolun en e, optimum yolun hesaplanması ve tespit edilmesiyle, yani cerraha en iyi yolun önerilmesiyle ilgili bir projenin içindeyiz. Bu hem doktora öğrencimin konusu hem de bu evet evet çok değerli de bulundu aslında.
Bu da hata oranını azaltan bir çalışma.
Çok değerli hocalara bununla ilgili sunumlar da yaptık. E, o nedenle ben e, özellikle doktora çalışmalarının, ki çünkü uzun süreçli çalışmalardır bunlar, e, sağlıkla ilgili olmasını çok önemse, önemsediğim için böyle bir üniversitede olmak da benim için bir avantaj. Çünkü e, sağlıkla ilgili büyük bir veri tabanına sahip bir üniversite, dişçilik, işte eczacılık gibi e, ya da Sağlık Bilimleri Fakültesinin bölümleri gibi e, hem görüntü hem de veri açısından e, özellikle şanslı bir durumdayız. Biz yapay zekacılar olarak bizim hocalarımızın aslında hepsinin bir şekilde ilgilendiği bir konudur yapay zeka, olmak da zorunda. Dolayısıyla ben o konuda da kendimi şanslı hissediyorum. Hem E, alanım yapay zeka çalışma alanım, hem sağlıkla ilgili büyük bir verinin büyük bir hoca kadrosunun içindeyim. Dolayısıyla ben e, bize hatta sağlık bölümlerinden, hocalardan böyle bir problemimiz var, birlikte çalışabilir miyiz diye pek çok e, konuşmak için gelenler oldu ve halen de devam ediyor. İşbirliklerimiz hem üniversitenin içinde hem de sektörle ilgili e, muhtemelen artarak devam edecek.
Peki yapay zeka ile ilgili bir bölüm haberi alır mıyız sizden yakın zamanda?
Ha, yapay zeka ile ilgili bölüm, e, orada ben aslında fikrimi e, söyleyeyim. Yapay zeka mühendisliği bölümleri var bazı üniversitelerde. Şu anda Türkiye'de birkaç tane üniversitede. E, bana göre ve birçok aslında hocanın da fikri, yapay zeka mühendisliğinin bir lisans programı değil de yüksek lisans programı olmasının daha uygun olduğunu düşünüyorum. Biz de bu anlamda hocalarımızla, yani mühendislik fakültesinin hocalarıyla aslında benzer fikirler içinde e, belki ilerleyen e, yıllarda, yani seneye olabilir bu ilerleyen yıllarda derken çok da ileri değil, e, sağlıkta yapay zeka gibi bir e, lisansüstü programı açabiliriz diye e, bir fikrimiz var. E, şu anda ben lisansüstü eğitim derken lisansüstü eğitim e, enstitüsünün de Bilişim Sistemleri Mühendisliği adı altında bir yüksek lisans programımız olduğunu da söyleyeyim. Bu Eylül'de onunla ilgili de artık yeni bir program ve öğrenci alımlarımız başlayacak. İnşallah onlarla da güzel çalışmalar, yüksek lisans tezleri ve ardından sonrasında da tabii doktora tezleri yapmaya devam edeceğiz.
Evet, e, burada hep ön lisans ve lisans öğrenciler için tercih yapacaklar diye ve özel yetenek programı alanları da konuşuyoruz.
Hı hı.
E, ama aslında lisansüstü öğrenciler de araştırma yapıyor. O yüzden böyle bir parantez açmanız da güzel oldu izleyicilerimiz açısından.
Tabii.
Şimdi siz tabii bir diploma zaten verilecektir ama sertifikalar var buna ek olarak.
Evet.
E, hangi konuları içeriyor bunlar?
Şimdi e, sertifika programları fikri bizim e, rektör hocamız e, Muzaffer Elmas, Profesör Muzaffer Elmas hocamızdan aslında çıktı. Çok da e, değer verdiğimiz bir konu. Gerçekten e, hocamız zaten çok yenilikçi ve YÖKAK'tan gelen çok değerli bir hocamız. Biz hatta e, Muzaffer Elmas ismini duyduğumuzda e, üniversite olarak çok sevindik. Çünkü kalite kurulunun başkanı olan birinin üniversitede rektör olması gerçekten bu şunu gösteriyor ki üniversitemizin kalitesini arttıracak ve yukarıya taşıyacak bir e, rektörle birlikte çalışmaya devam edeceğiz diye e, hepimiz çok umutlandık ve gerçekten de bu umutlarımız e, yerini buldu. Bu sertifika programı, rozet ve sertifika programları hocamızdan çıkan bir fikirdi. Yurt dışında aslında pek çok örneği olan, bizde de uygulanmasını uygun gördüğümüz bir program. E, bu programda işte dijitalleşme ve robotik, yapay zeka e, ve algoritmalar, ondan sonra e, temel bilgisayar kullanımı gibi ya da bilişim güvenliği gibi farklı sertifika programları var. Bu sertifika programlarını biz aslında tüm üniversiteye açacağız. Bu üniversitede öğrenciler bu eğitimleri hem ders olarak alıp sonunda da bir sertifika e, şey e, sınavına girdiklerinde hem e, bunun bir ders karşılığı olmuş olacak ama ellerinde de mezun olduklarında diplomanın yanında benim yapay zeka sertifikam var diye yanında bir belge olacak. Yani e, örneğin dişçilik, diş fakültesinde okuyan bir öğrencinin de mezun olurken elinde e, tüm dönem boyunca devam eden bir eğitimin sonunda almış olduğu bir yapay zeka sertifikası olacak. Bu tabii çok değerli çünkü bir sağlıkçının mühendis gözüyle olaylara bakabilmesi onu farklı kılacaktır. Ya da kesinlikle.
Çünkü hasta ihtiyaçlarını kendisi bizzat analiz edebilecek.
Evet, evet ve ya da tam tersi mesela e, şeyli bilişim, yani bizim mühendislik fakültesindeki bir öğrencinin de sağlıkla ilgili bir sertifika alması da mümkün olacak. Bunları biz ileride e, tabii ki genişleteceğiz ama bence bizim üniversitemizin fark yaratan konularından biri olacak. Yani sadece diploma değil, diplomanın yanında da birkaç tane sertifika programını bitirmiş ve elinde sertifikasıyla e, mezun olmuş olan öğrenciler olacaklar.
Evet, şimdi yazılım mühendisliğine geri dönecek olursak sürekli bir yazılım programı çıkıyor. Sürekli e, değişen bir dinamik bir teknoloji var. E, öğrencileri ve mezunları bu konuda nasıl hazırlamayı düşünüyorsunuz ya da neler tavsiye ediyorsunuz öğrencilere?
Şimdi şöyle aslında e, yani yazılım çok dinamik bir şey olduğu için yeni çıkan teknolojilere öğrencilerin yani okurken gördüğünü sonrasında yeni çıkacak bir teknolojiye kendini uyarlayabilecek şekilde adapte etmesi lazım. Yani şu anda diyelim ki X diye bir programlama dili yok. Ama biz onlara zaten programlamanın mantığını, algoritma geliştirmeyi, burada disiplini öğrenmeyi e, ve temel alabileceği her şeyi veriyoruz. Fakat tabii ki hiçbir üniversite sonrasında neler olacağını bilmediği için temel bir takım şeyleri öğrenciye verir. İşte temel veri tabanı, güvenlik, programlama, algoritma, işletim sistemleri gibi dersleri veririz. Ancak sonrasında karşılaşabileceği yeni bir teknolojiye adapte olabilecek e, misyonu veriyoruz öğrenciye. Yani öğrenci o e, temelle yetiştiğinde eğer iyi bir eğitim almışsa, ki biz buna çok inanıyoruz, mezun olduğunda tamamen yeni bir teknolojiyle karşılaşsa da kendini adapte edebilecek bir e, altyapıya sahip olacak. Bu her okul için geçerli.
Evet. Ee, geçtiğimiz dönemde bu kovid on dokuzla mücadele sürecinde e, uzaktan eğitim söz konusu oldu veya bazı meslekler evden yapılabildi, bazıları yapılamadı. İşte yapılanlar e, sonradan hibrite döndü ve avantajlı kabul edildi.
Hı hı.
Yani sizdeki bölümlere baktığımızda biraz daha böyle e, her yerden çalışma imkanı veren, daha özgür kılan meslekler olduğunu söyleyebilir miyiz? Yani mühendislik, yazılım mühendisliği de öyle, bilgisayar mühendisliği de öyle.
Kesinlikle söyleyebiliriz. Evet, evet, yazılım
Şimdi artık çünkü biraz değişti. Yani hiçbir şey eskisi gibi olmayacak deniyor bu çalışmalar ve mesailer konusunda.
kesinlikle.
E, bu anlamda da sanki bir avantaj var gibi geliyor bana.
Tabii avantaj var. Yani uzaktan çalışmanın aslında en e, avantajlı olduğu mesleklerden biri yazılım ve bilgisayar e, alanıydı. Benim oğlum da bilgisayar mühendisidir. O da pandemi sürecinde evdeydi ve evden çalıştı. Hani uygulamalı, hani diyelim ki tıpla ilgili herhangi bir şey bu kadar kolay yapılamayabilir ama zaten uzaktan e, herkes bilgisayar başında birbirleriyle haberleşebiliyorlar. E, diyelim ki bir proje içinde bile olsanız e, projelerin ortak olarak paylaşıldığı yerler var.
Belli programlar var, evet.
Herkes birbirinin koduna ulaşabiliyor, görebiliyor, paylaşabiliyor. Dolayısıyla bilgisayar ve yazılım mühendisliği uzaktan e, etkileşimli çalışma ile ilgili belki de en az etkilenen sektörlerden biri oldu. Hatta e, bunun çok da olası ve yapılabilir olduğu görüldükten sonra birçok örneğin Ar-Ge merkezi, ki Ar-Ge merkezleri genellikle yazılım sektörü, sektörüyle ilgili oluyor. Pek çok Ar-Ge merkezi halen e, çalışma hayatlarını yüzde işte otuza yetmiş ya da elliye elli gibi uzaktan ve evden e, uzaktan ve yerinde şeklinde e, bu pozisyonda ve bu düzene çevirdiler. E, o, o nedenle bir de şöyle bir şey de çıktı. Ben e, tercih yapacakları şunu da söylüyorum. E, şu anda burada Türkiye'de bilgisayar mühendisliği diplomanızı alıp da ailenizin yanında olup Hollanda'da bir firmada çalışıyor olabilirsiniz. Hani bunu bir tıpçı yapamaz. Bunu bir diş fakültesi mezunu yapamaz ama bilgisayar mühendisleri ya da yazılım mühendisleri yapabilir. Dolayısıyla bilgisayar ve yazılım mühendisliğinin böyle de bir avantajı var. Yani buradasınız ama Amerika'dasınız.
Amerika'dan maaş alıyorsunuz ama burada çalışıyorsunuz.
İngiltere'desiniz. Evet, yani çok büyük avantajı var.
Düşünün. <laughs> Evet, evet.
Çok büyük avantajı var. Yani oradan siz euro ya da dolar olarak maaş alıp evinizde ailenizin yanındasınız ki gerçekten e, diploması bu anlamda en etkili alanlardan biri şu anda uzaktan çalışmada.
Türkiye'de. Yani değişen bu e, dinamiklere de biraz bakmak lazım sanırım tercih yaparken.
Evet, yani tabii kesinlikle evet.
Çünkü e, son üç yılda birçok ezber bozuldu.
Tabii.
Birçok meslek açısından bozuldu. Gerçekten avantajlı olduğunu söyleyebiliriz ve Türk yazılımcıları da aslında dünyada Revaçta, revaç gerçekten talep görüyor diyebiliyoruz.
Evet, evet.
Yani hatta Türk şirketlerinde iyi yazılımcı bulmak e, zor değil mi? Çok ihtiyaç var yani bu sektörde çok ihtiyaç var gerçekten.
Çok ihtiyaç var. Evet.
Biraz tabii orada kişinin kendisini geliştirmesi de önemli. E, siz peki okurken öğrencilere başka neler tavsiye edersiniz? Bu yılları nasıl değerlendirsinler?
Ya şöyle e, okurken yani bir kere hani derslerini aksatmamaları zaten her zaman söylenen bir şey. Yabancı dil konusuna çok önem vermelerini daima söylerim, öğrencilere tavsiye ederim. Okurken ilk iki sınıfta değil ama üçüncü ve dördüncü sınıfta mutlaka sektörle bir şekilde işbirliği içinde olmalarını tavsiye ederim. E, hocalarıyla iletişimde olup da hocalarının bir projesinin içinde olmaları çok önemli. Bunu daima söylerim öğrencilerime. E, Ve ben e, mutlaka bir stajını ya da herhangi bir şekilde e, bir projenin içine belki dahil olarak ya da Erasmus yoluyla yurt dışına belli bir süre içinde mutlaka gitmelerini, gelmek kaydıyla gitmelerini daima öğrencilerime önermişimdir. E, yine bu bizim kendi öğrencilerimize de önermeye devam edeceğim. Yani ve ayrıca şunu da söylerim, hani sosyal yaşantıyı e, hiçbir zaman hayatınızdan çıkarmayın. Arkadaşlık çok önemli, birliktelik çok önemli. Dersler tamam mutlaka çok önemli ama derslere çok e, eğilip de onların içinde boğulan öğrenci bizim için makbul değildir. İki tarafı dengeli bir şekilde götürmek, kulüplere üye olmak, gezebilmek, arkadaşlarıyla birlikte olmak, kampüste hayatını birlikte onlarla geçirebilmek, dersin dışında kantinde olmak, bunlar çok güzel şeyler ve öğrencilere ben e, ileride üniversite yaşantısına baktığınızda ne güzel bir üniversite hayatım vardı diyebileceğiniz şekilde yaşayın derim daima.
Evet, programımız gereği öğrencilerle de iletişim halindeyiz. Tercih yapacaklar.
Evet.
Girişimciliğe eğilim çok olduğunu görüyoruz. Birçok öğrenci kendi fikri var. Belli bir startup kurma hedefinde, hayalinde, bazıları mobil uygulamalar geliştirmek istiyor veya hangi uygulama olursa olsun zaten yine söz konusu yazılım olacak.
Hı hı.
Bu anlamda yine yazılım tarafında da öğrencilerin iş alanının geniş olduğunu, hatta kendi işlerini kurmak istiyorlarsa yine bir adım önde olacağını da söyleyebilir miyiz?
Evet.
Siz bu startuplar ve gelişen şu anki ekosistem hakkında ne söylemek istersiniz?
Tabii şöyle aslında e, bu konuda hedefi olan öğrenciler gerçekten bir adım önde oluyorlar. Yani e, mezun olduktan sonra ben bir işe girerim değil de okurken benim bir fikrim var diye bununla ilgili destek yollarını arayan öğrenciler gerçekten e, iyi bir mühendis oluyorlar. E, bununla ilgili hakikaten destekler de var. KOSGEB destekleri var, TÜBİTAK destekleri var. Eğer öğrenci e, okulda hocasıyla birlikte bir projenin içinde olursa üniversitelerin bilimsel araştırma projeleri, B A P destekleri var. Yani hedefim var ve ben, benim bir fikrim var, bunu yapmak istiyorum diyen bir öğrencinin destek alabileceği pek çok yöntem var.
E, o nedenle e, kuluçka merkezleri var mesela teknoparkların. E, sonuçta ilk anda belki bir masa veriyorlar ama sonuçta orada eğer fikrini hayata geçirebileceğini ispat ederse buradan büyüyen pek çok kurum var, pek çok yazılım şirketi var. Özellikle ben TÜBİTAK desteklerini çok önemsiyorum. Öğrencilere e, bunu hep tavsiye ederim. Öğrencilerden mesela e, bitirme projelerini daha bitirme projesini devam ettirirken işte yirmi iki sıfır dokuz TÜBİTAK desteği vardır örneğin. E, oraya başvurup da oradan destek alan öğrenciler var. Bu aslında hani küçük bir destek olabilir ama bu yola girişte önemli bir destektir ve öğrenciyi meto, e, şey motive eden, onu biraz onore eden bir destek.
Bir teşviktir.
O anlamda öğrenci de bundan çok e, şevk alıyor. E, desteğin küçüğü de olsa sonuçta TÜBİTAK destekli bir projenin içinde olmak öğrenciyi motive edici.
Ve başarısını meşru kılıcı bir.
E, Evet, evet kesinlikle. O yüzden ben öğrencilere e, okurken sadece derslerle ilgili değil de böyle destekleri kollayabileceği ve destek alabilecekleri kurumlarla e, ilgili de araştırma yapmalarını ve bu yolda mutlaka bir şey e, ufak da olsa önemli, her ufak düşünce de önemlidir. E, hayata geçirebilmelerini tavsiye hep ederim.
Evet, şimdi süremizin sonuna yaklaşıyoruz. Son sorumu yönelteceğim.
Hı.
Öğrenciler üniversitenizi neden tercih etmeliler?
Valla benim çocuğum olsaydı bu dönemde ben üniversiteyi tercih etmelerin, etmesini çok şiddetle isterdim. Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi'ni. E, yenilikçi bir üniversite, geçmişi olan ama İzmit'te, Başiskele'de daha doğrusu kurulmuş, e, yeşil alan içinde e, büyük bir kampüs alanına sahip, e, öğrenci dostu bir üniversite. E, ben özellikle bizim e, Mühendislik Fakültesi e, temelinde çok büyük geçmişi olan hocalardan oluşan eğitim kadrosu iyi, dinamikleri iyi, sektörle işbirliği içinde olan hocalarla büyük bir ekip içinde ve uyum içinde çalışan bir fakülte olarak öğrencilerin bizi tercih etmesini çok isterim. Diyorum ya, kendi çocuğum olsa tercih etmesini teşvik ederdim. Üniversitenin şöyle bir avantajı da var. İzmit'in merkezine hem yakın hem doğayla çok iç içe. Yani İzmit'e on kilometre kadar ulaşımla ilgili hiçbir sıkıntı yok. Ee, yeşil alan içinde e, ve ulaşması kolay. E, kampüs alanı çok güzel. İşte kütüphanesi çok zengin. E, yeme içme olanakları olan, ulaşımı kolay e, ve son derece yenilikçi hocalardan oluşan, mütevelli heyetimizin öğrenciyi çok önemsediği bir üniversite ki o çok önemli. Sürekli kampüs alanında öğrencilerle sohbet edip öğrencilerden geri besleme alan bir mütevelli heyeti başkanımız var mesela. Birçok üniversitenin ben böyle olduğunu düşünmüyorum ve duymuyorum da. Dolayısıyla öğrenciye odaklı bir üniversiteyiz. Bizi tercih ederlerse zaten görecekler, çok mutlu olacaklardır.
En samimi ve içten cevabı aldık sizden diye düşünüyorum. Çok teşekkür ederiz verdiğiniz tüm bilgiler için.
Sağ olun. Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok memnun olduk sizi tanımaktan.
Sağ olun.
Tercih rehberini burada noktalıyoruz. Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor Sayın Nevcihan Duru hocamız bizimleydi. Bilgisayar mühendisliği ve yazılım mühendisliğini konuştuk bolca. Öğrenciler dilerlerse internet sitelerinden de takip edebilirler. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.